Draktharr Lee Sin oynar mıyız? Bu karşı takıma karşı Draktharr'ız zaten. Ama Draktharr Lee Sin bile bence Conqueror'la oynanıyor.
Bu arada ben Twisted Fate alamam Ryze'a karşı, bunu aldım.
O yüzden Conqueror gireceğim.
Karşı takım görünce anksiyete krizi geçiriyorum şu an ya.
Hiçbir şey olmaz.
A, pardon.
Nocturne Flash canı çok az.
Evet.
Geliyorum geliyorum. Adam fena bilenecek. Ne yapayım? Oyna oyna. Kayseri oyna.
Ne yap?
Tamam. Q'lanma Q'lanma. Yapacak bir şey yok. İkisinin de flash'ını aldık. Nocturne'un da flash'ını aldık. Hayat güzel. Geliyorum, bana bak.
Ya.
Hayır hayır, o oynasaydık ya. Çıkmasaydın keşke.
Manam yok.
Sıkıntı yok. Tamam. Adamın red'i yok.
Aldık mı sıkıntı?
Ben red'ini alacağım. Ne diyorsun bu play'e? Ege gelebilir misin?
Benim manam yok. Benim manam yok.
Ha, Ryze geliyor. Yok yok, tamam, çıkalım çıkalım.
Minyonları kaptırdım yine. Of. Çok sinir bozucu abi bu lane.
Nocturne buraya gelebilir mi şu an ya?
Biz bir de sen Master Yi'ye karşı olduğunu bilmiyorduk. Nock sanırım benim red'de. Gelmek ister misiniz? Ejder'e de E atılabilir.
Biliyorum şu an.
Onu da deneyebiliriz.
Totemim var Ejder'e.
Evet, burada sanırım. Alıp çıkmışlar.
Yok. Bot wave'i pek iyi değil şu an.
Oo.
Geldim.
Çok iyi.
Geliyorum.
Aynen, öldü burada, öldü burada. Kötü oldu da zaten bloklayacakmış. Bunu bloklasın. Flash attı. Ölmedi mi gerçekten ya? Bir de ulti aldı, sizi de kesecek değil mi? Evet. Disaster oldu burası. Ne yaşadı o kadar ya? Elektro olsa ölürdü evet burada. Team Comp fena kötü bu maç bizim ya benim için. Ben hiçbir şey yapamıyorum. Ben bir de sen mid'e benimle oynayacak bir şey alacaksın diye Lee Sin aldım. Twisted Fate falan için. Çok kötü oldu Aurelion Sol bana.
Ben de Ryze'ı gördüm. Zor.
Hadi oğlum Icardi.
Ben itemlerle geleceğim sana.
Helal lan. Şu ejderi alırsak güzel olur. Botu kesip ejderi alalım ya. Bekleyin, ben de geleyim.
Bir canı var şu an şeyin. Kai'Sa'nın da bir canı var.
Çok iyi ya. Nice nice nice. Biz Aurelion Sol taşıyacak bu maçı ya direkt.
Topta.
Hayır ya. Adam W'ya basıyor. Bütün Nocturne'un bana damage attığı süre içerisinde zaten W'da oluyor.
Evet.
Neden bu karakterin hasar düşüren skill'i var ve bunun cooldown'ını 3 saniye yaptılar? O açıklaması var mı?
Oynanmaz diyorsa. Geliyor. Oynanmaz diyorsa gerçekten.
Oynamasınlar.
Bahadır dalsana şuna.
Oynanmasın abi. O karakterin zaten sürekli viable olmaması gerekiyor.
Abi istemiyordum ben.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But
Hayır, niye daldın? Aa, bu oyun gerçekten o kadar hak etmiyorum ki 0-3-0 skorumu.
Nocturne bot side'da. Şurada şeye bastı.
Bu tilt play sadece ya. Sadece tilt play chat. Sadece tilt play bu. Hiçbir mantığı yok bunun. Blitz'i kesip ölsem hiç worth değil mesela.
Tamam, çıktılar.
Ona W var mı şuna? Güzel. Tuttu. Oynayalım ya ona. Devam et.
Ghost'um var, ultim yok.
Evet, tekimiz yedi oturduk chat. Güzel güzel. Uç Aurelion Sol. Nice.
Okay.
Ejderhaya taşıyacağız ya. Başka. Hala statik LB oynaman hata.
Aa!
Geliyoruz geliyoruz. Ay, o eşul tutsa bir de. O ne yapıyor bu adam? Trolling?
Benim ona yürüyeceğimi devam etti.
AP oynamayacaksan LeBlanc oynamayacaksın.
Şey diyeceğim. Sizce bu herif bununla Sterak mı alacak, şey mi alacak?
Direkt direkt. Oo, nerede? Çabuk söyleyin.
Nerede?
Bitti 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 bitti.
Bilmiyorum. Bende değil.
Gelin gelin koşun bir de. Buradan ejder alırız. Buradan ejder alırız. Go go. We play this. Çok iyi ya.
Öldü bu da.
Çok iyi çok iyi.
Nice.
Ejder.
Hadi.
Burada da alev ejderi, dağ ejderi almamız o kadar big ki. Şimdi büyük ihtimalle çok iğrenç bir ruh gelecek ve o ejderleri alacaklar eğer alabilirlerse.
X gelirse çok iyi olur ya. Benim ultim döndü de base atmam lazım.
Nerede? Tapta.
Ben de flash attı peşimden. Ama kestin onu.
Evet.
Nocturne ultisi dönmüştür.
Kestin onu.
Topa gelebilirler. Ha, burada.
Yakalayacağım ben onu. Ay, basamadım.
Ve öldüm mü? Ölmedim.
Uy.
Mid tower'ını salıyorum. Nocturne
Adam bayağı iyi çıktı
Flash'ı
size geliyor.
da.
olabilir. Flash'ı olabilir.
Tamam.
Tamam. Ne yapacağım?
Ben bu kuleyi alacağım, sen base at.
Benim ultim var şu an.
Oğluz burası. Geliyorum ben de ata.
Abi durmasaydı.
Ata sen çok uzun süre base atmadın ya. Biz master keser kesmez atmalıydın, yetişmiştim buraya atsan. Bir dakika ejder var. Ejder'de 5v5. If we win big.
Ejder'e item bitiyor. Üçlü bitti benim.
Biri buraya gelsin, Ryze'ı keselim ejder öncesi. 30 saniye ölür yani.
Ben geliyorum.
Kimse yakın değil galiba.
Uzadı ya.
Kesersek ikimiz geldim ben. Yakınım.
Güzel flash'ını aldık. Ama beklemden uzun sürüyor tabii. Ben bile kesiyormuşum onu. Koşalım ejdere.
Benim kaç lazım?
Yapsınlar ya, savaş kazanırız sonrasında. Gelin.
Dur dur. Farmda last at. Şimdi
Okey.
Sayı fazlamız var.
alabiliriz.
Sayı fazlamız var. Gelin gelin. Sayı fazlamız var.
Tamam, önden biri yürüsün, ben
Göremiyorum şu an.
Siz ama
Görüş lazım.
yürüyeceğim.
çok uzak kalmışsınız ejdere.
W'm var. Benim W'm var.
Ama kafa atamıyoruz ki şu an.
Önden biri girdiği an arkandayım.
Çok daha önceden gitmeniz lazımdı. Yani ilk benim yürümem buraya çok garip bence.
Master Yi size doğru geliyor. Bana var mı yardım?
Okey, güzel. Onu da yakalayın.
Abi denedim heal'dır, ultidir.
Baron alırız. O da ölürse baron alırız. O da ölürse baron alırız.
Ultim geldi.
Ölmesin.
Atam var mı bir şey?
Aurelion Sol ölmesin.
Öldü.
Çok iyi baron, koş.
Var hocam.
Yok.
Ben doğunca almaya çalışsanız 10 saniye zaten doğumum.
Anca alırız zaten, biliyor musun? Vur vur vur. Vur vur vur. Vur.
Bana help lazım.
Ölüyor adam.
Os, çok kötü smite attım da neyse.
Ay.
Turnleyebilirdik aslında.
Turn'le
Oynama abi oyna ya.
Oyundan
turn'le turn'le, evet.
Ha.
Benim ultim yok.
Ay.
Keşke şuradan atlayıp çıksaydım ya.
Ya sen
Dümdüz alıp çıkmalıydık ya. Troll oldum.
Evet, o lafa vereceğiz diye 3 kill verdik.
İkisi de okeydi, arasında kaldım.
3 kişiden düşürdük gerçekten de <laughs> olsun. Ready, savunalım bu sefer. Ryze de yok. 4 ve 5. Kazanırız bu fight'ı direkt. İstiyoruz bu fight'ı. Aurelion Sol. Here, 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 here. Tamam, devam.
Boom.
So good.
Ya sustur. Adamın değerlerine küfür etmek istemiyorum ya.
Aa, ben alıyordum yanlışlıkla.
Sıkıntı yok. Okey, mid tower, mid tower.
Nice. Ben gidiyorum bota.
Alacak orayı.
Vursun, bir kule alsın, sıkıntı yok. Mid'e gidin.
Master tek kalamaz.
Hayır hayır, mid'e
Tamam,
Tamam gel gel.
git, mid'e git, mid'e git, mid'e git.
burası çıkıyor.
Oraya Master da gelmiyor, tamam, sıkıntı yok.
Gelmiyor.
Ben tutarım bu sırada. Beni dive'lamaz kule altı, söyleyeyim.
Janna ultisini şöyle Kai'Sa'nın gelişine bassan sana Mystery kutu gönderirdim de.
Abi.
Öldüremezsin.
Amacım öldürmek değil zaten.
Ölmek.
Burada Kran oynuyor ya. Bayağı iyi.
Direkt savaşalım burayı.
İşte bak ultileyebilirim.
Master Yi çünkü daha var. Oo, TP'si var. Direkt yapıştır TP. Hiç bekletme. Güzel.
Tamam, eliksir artışı aldım.
Just play bro, just play.
Çubuk aldım.
Beni tuttu.
Burada.
Ryze'ın flash'ı yok.
Kestim lan adamı birbirine.
Oğlum çok kötü oynadım.
Aha.
Bu fight'ı çok kötü oynadım ya. My bad, bu fight bayağı.
Hayır!
Of, çok kötü. Bu fight'ı aşırı kötü oynadık da. Neyse, yapacak bir şey yok.
Bir şey diyeceğim. Daha basit bir şey söyleyeyim mi? Şu an dakika kaç?
Sus.
30.
Bak bu geliyor. Bu bitiyor. Bu geliyor. Bu ne demek? Baron'da savaşacağız.
Aynen. Ya da
Ne oldu? Ya da tapta öleceğiz.
Testa.
Ne ölmesi ya.
Yo, ölmeyecekmişiz.
tamam, direkt baronladık. Ben geldim şu an.
Ben base'e
Ben aşağıda Master Yi'yi bekleyeceğim.
Direkt Baron'u aldık bu sırada.
Bahadır senin kadim dostunum ben yanında.
Evet, gerçekten benimle bayağı takıldığım maç çok işe yaradı.
Direkt burst diyoruz herhalde.
Direkt al Baron'u ya. Direkt al Baron'u.
Benim için çok iyi üflemiyor mu?
Tek yedim adamdan.
Base atmamız lazım bir süre sonra.
Evet, base atmamız gerekiyor.
Cana ward at lan öne, adam gitsin. Mid'den zorlasak ne oluyor? Hiçbir şey yapamıyorlar
Bence
5 kişi direkt oyunu bitirmeye
gibi geliyor çünkü bana.
Dümdüz
mi?
ben
kazanıyoruz. Ben sana söyleyeyim, benim büyük ultim var.
Evet ya, dümdüz midden zorlayalım.
Evet.
Sonra direkt ben gelince savaşalım.
Başlayın oynamaya ufaktan.
Bekleyin, map'te bize bakın. Direkt eş ultisine çakıyoruz ya.
Master doğunca çok beklemememiz lazım.
Evet.
Çünkü side'e gidecek.
Koy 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 koy.
Tamam, bunu kes. Bunu kes.
Tamam, devam. Savaşacağız yani. Dümdüz savaşacağız arkadaşlar. Let's go.
Atmak zorundaydım, ölüyordum.
Yok, okey ulti ya.
Kafamı vurdum. Sıkıntı yok ama. Tankladık shit. Ha, Aurelion Sol'umuz öldü. O kesebilecek mi eşi?
Eşimiz ayakta.
Kesemedi.
Çok iyi oyun bitti.
İyi, güzel. GG.
Bakın ben Mastery'i aldım. Lee Sin'i aldım. Takıma bakar mısınız? Ben kimle oyun oynayacaktım bu maçın early game'inde?
Sıfır.
Olay şu.
Asol mu?
Ben gidip bir yerde biriyle bir şey yapamıyorum bu maç.
Tamam, bu draftla kazandıysak zaten.
Abi max mı vurdum ben?
Borsa kaplanından fazla vurmana şaşırdım ben yine de.
Ben de şaşırdım.
Ben de ona şaşırdım da.
14, 5, 15 Aurelion Sol'den fazla vurmam bayağı ilginç bence.